Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Huawei P Smart iki bin on dokuz batarya değişimi nasıl yapılır size onu göstereceğim. Öncelikle sim kart yuvasını çıkarmanız gerekiyor elinden. Sim kart yuvasını çıkardıktan daha sonra altındaki cıvatalar var mı yok mu diye kontrol edin. P Smart iki bin on dokuzda herhangi bir cıvata bulunmamaktadır, bilginiz olsun. Daha sonra telefonunuzu kapatarak işleminizi gerçekleştirmeniz gerekiyor ki telefonunuz kapalı olsun. Evet, şu an telefonumu kapattım. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir aparat ile alttan başlıyorsunuz. Yukarıdan doğru. Şöyle. Kenardan yavaş yavaş. Ya da açarken parmak izi sensörüne dikkat edin. Bunun için burada üç tane cıvata var. Tabi bunda bir tane cıvata var. Müşterinin daha önce değiştirdiği yerde herhangi bir cıvataları unutmuş galiba. Parmak izi sensörünü çıkarıyorum yerinden. Gördüğünüz gibi. Bunda bir işimiz yok. Daha sonra şu üstündeki soketi çıkarmamız lazım. Evet, bunu çıkardık. Daha sonra yapmanız gereken, bataryayı çıkarıyorum ve daha sonra şurada, tabi bataryası daha önce değişmiş bunun. Şurada da bir cıvata, e, bant var. Bant çıkarmamız lazım. Bunda herhangi bir bant yok. Gördüğüm kadarıyla. Şu an çıkardım. Daha sonra tekrar yerine takıyorum çünkü benim bataryamda herhangi bir problem yok. Tekrar çıkardım, malzemeyi yerine takarak.
Parmak sensörünü yerine takarak. Evet arkadaşlar, açalım. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.